Rasim. Rasim uyan.
Söyle.
<laughs> Alanya Spor Trabzonspor. Allah cezanı vermesin.
O kadar küçük, o kadar küçük. Şu hale bak.
Uyuyorsun.
Ben küçük hiç böyle küçülmediydim.
<laughs> Alanya Spor Trabzonspor.
İyi maç olur, berabere biter.
Müthiş biliyor musun tahmin? Vallahi bak şaka yapmıyorum. Sinan abi.
Ben bir bilim adamıyım.
Trabzonspor kazanır.
Eyvah.
Ahmet hocam. Alanya Spor Trabzonspor.
Alanya Spor kazanır.
Eyvah.
Abdülkerim abi.
Alanya Spor kazanır.
Ben de Alanya Spor kazanır diyorum. Yani Alanya kaybetmez.
Bugünkü 5-0'lık maç tuhaf.
Beraber.
Yani hoca kızmış, herkesi kesmiş. Öyle bir takım çıkardı. Adana Demirspor kıyak ama Alanya Spor tehlikeli takım. Ben bugünkü 11'i Trabzon'u hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. 11'ini.
Abdülkerim abi. Sendeyiz. Galatasaray Eyüp Spor.
3-0 4-0 arasında gidip geliyorum. Galatasaray kazanır.
Ahmet hocam.
En az 2-3 farklı Galatasaray kazanır. Ve üzeri.
Sinan abicim. Galatasaray Eyüp Spor.
Galatasaray kazanır.
Galatasaray alır. Hiç.
Ben berabere diyorum. 2-2. Skor veriyorum. Galatasaray 2, Eyüp Spor 2.
Esas maçın kralı.
Fenerbahçe Gaziantep.
Çok zor maç biliyor musun? Gaziantep var ya. Selçuk İnan aferin çok iyi gidiyor. Çok zor maç.
Fenerbahçe handikaplı kazanır.
Ne demek oluyor?
En az 2 fark.
En az 2 fark.
En az 2 fark. 3 de olabilir.
Sinan söylemedi. Sinan söylesin sonra.
Fenerbahçe kazanır.
Ben demedim ya.
Sinan sen de söyle. Sen söyle.
Sen...
Vallahi
Bilimsel olarak.
bilimsel baktığımızda Fenerbahçe Antep berabere kalacak gibi gözüküyor.
Burada yalnız yanlış yazılmış. Lütfen takımların isimlerini düzgün yazalım.
Ne yazılmış hocam?
Lokomotif Eyüpspor.
Aa, hocam taktı çuf çufa.
L. Eyüpspor.
Çuf çuf çuf.
Bir dakika, nerede kaldık? Fenerbahçe. Sinan abicim sen ne dedin Fenerbahçe Gaziantep?
Fener kazanır dedi.
Fenerbahçe kazanır.
Rasim sen ne dedin Fenerbahçe Gaziantep?
Fenerbahçe Gaziantep berabere bilimsel.
Abdülkerim abi.
Fenerbahçe kazanır.
Ahmet hocam.
Fener handikaplı kazanır.
Hatay Beşiktaş'a gel. Hatay Beşiktaş.
Ben de Fenerbahçe 2-1 3-1 kazanır diyorum. Sinan abim.
Hatay Beşiktaş.
Hatay Beşiktaş. Ha, ben anladım bu gülüş.
Hafta bana sorsanız haftanın bankosu.
Hatay alır.
Abu Bakar ve Rıza Çalımbay.
Haftanın bankosu.
Berabere.
Hatay kazandı.
Berabere.
Hatay kazandı diyor.
Berabere.
Hatay kazandı diyorum ya.
Hatay alır.
Bak kazanır demiyorum, kazandı.
Ben berabere diyorum. Çünkü Beşiktaş yorgun geliyor. Ben berabere diyorum.
Bu arada şunu söyleyeyim. Bizim Sercan Dikmen'in haberi Hatay Spor ve Fenerbahçe karşılaşmalarını kaybederse, ki ben bir de ona ekleme Tel Aviv ve Hatay Spor maçlarını kaybederse Fenerbahçe maçına farklı bir teknik direktörle çıkabilir.
Aynen.
Bakacağız.
Hatay alır.
Evet.
Hatay alır dedi. Ben de Abdülkerim abi Hatay Spor Beşiktaş.
Ben de Hatayspor kazanır diyorum. Abubakar'la, hocası Rıza Çalımbay'la Hatayspor kazanır, çıkıştalar.
Ben Beşiktaş kazanır diyorum. Tekrar birlikteyiz sevgili seyirciler. Telefon yağıyor hocam.
Hocam telefonlarımız susmadı. Bak senden rica ediyorum.
Hocam
Murat Özkaya bir Galatasaraylıdır ama
bu arada Arda kardeşimizi de bağlayabilirsiniz, Arda Turan'ı ya da Arda Güler, ikisinden biri olabilir.
bak Murat Özkaya'ya hocam Arda ile hocamın şeyi eskidir.
<laughs>
Bak bir şey anlatayım.
Niye sevişti? Araları iyi
2011'de
Yine gitti eskilere ya.
Arda'yla.
hayır dur 2011'de başladık. İlk yayını yaptık. Bir baktım telefonda Sinan abi Arda Turan arıyor. Arda da Atletico Madrid yeni gitmiş.
Arda candır ya, bir tanedir ya.
Açtım. Ama nasıl sinirli.
Montana'dır ya.
Düne kadar laf ediyordum, laf etmiyordum dedi. Artık Atletico Madrid'deyim dedi. Klavye delikanlılığı yapmasın. Kızıyor hocaya. Hatırlıyor musun? Seni aradım hocam dedim. Bak Arda falan filan yaptık.
Kardeş, sana bir kelime.
Arda adamdır.
Ama peki tamam Arda Turan ayrı. Aranızda kan davası var.
Vay ne münasebet.
Şimdi soruyorum.
Yok be abi,
Ya ne diyorsun?
Murat Özkaya'ya ayıp etmedin mi lütfen?
ne kan davası.
Şu lokomotif benzetmesi gibi saçmalıktan ötürü Murat Özkaya'dan şuradan özür diler
Hocam o çuf çuf olayından dolayı bir özür bekliyoruz senden. Bak arkadaşlar da
Bir dakika
misin?
söylüyor, gerçekten
sevgili,
Bu tren benzetmesi
telefon giriyor.
bir dakika, belki de ben yaşlı, belki de ben yaşlı.
lokomotif hiç hoş olmadı.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim? Çok ciddi söylüyorum, ne olursun.
Çok tepki var Sinan abi.
Bak bu çuf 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 böyle gözünü seveyim
Yanlış yaptı Murat.
Peki tekrar anlatıyoruz.
hocam, ne olur.
Bir ilkokul öğretmen.
Murat Özkaya'dan özür diler misin?
Arkadaşlar, çuf çuf lafı insanlarda treni çağrıştırır. Çuf çuf, çuf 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 gider ya, tamam. Şimdi ben çuf çufu niye dedim? Eğer yanlış hatırlamıyorsam bunak olabilirim. Alzheimer moduna da geçmiş olabilirim.
Estağfurullah.
Bir şampiyonluk maçından sonra, geçen sene Galatasaray'ın şampiyonluğundan sonra
İşte hocam.
TFF 1'deydi o zaman hocam. Süper Lig'de değildi.
Eyüp Spor'un resmi başkanı sevgili kardeşimiz Murat Bey soyunma odasında, bir dakika müsaade et.
Hocam 2022-23 sezonu şampiyonluğu bu. Hocam ama 2022-23 sezonu şampiyonluğu ya.
Onu anladım. Murat Bey o zaman neydi?
2 sene önceki.
Eyüp Spor ikinci ligde hocam.
Tamam, çok güzel.
Ama hocam 2022-23 sezonu, bir daha söylüyorum.
Ben, beyler tamam okey. Ben gördüğümü söylüyorum.
Geçen sene değil.
Önde Torreira.
Evet.
Diğer oyuncuları fazla seçemiyor.
Arkada Erdem var.
Arkada Erdem Bey, Erden Timur Bey var.
Erdem var arkada.
Erden Timur, onun arkasında uzun boylu çocuk kim?
Tanımıyorum.
Arkasındaki kısa boylu Berkan, onun arkasındaki siyahi çocuk.
Berkan. Dubois var, Gomis var.
Duba. Tamam. Şimdi bunlar birbirlerinin arkalarına geçmişler.
Peki.
Herhalde burada kutu kutu pense, elmamı yerse, arkadaşım Torreira arkasını dönse oyunu oynamadıklarına göre benim gördüğüm bunlar
Hocam sevinç ya.
Hocam ya.
trencilik oynuyorlar. Trencilik.
Hocam tren deme, ne olur tren deme ya.
Hocam sevinç bu sevinç. Hani sen nasıl Galatasaraylıysan Murat Özkaya da öyle bir Galatasaraylı.
Ben kötü. Tamam. Okey. Müsaade et.
Yani sen
Ben ne dedim?
Oo, çok ağır
Hocam burada bir sen
bir dakika
bir
eksiksin.
ya.
laf.
Kamera göstersene beni.
Burada bir sen eksiksin.
Nerede kaldın?
Şimdi ben buradan İbrahim Hacı Osmanoğlu'na
Göster göster göster. Sinan Engin'i göster.
Daldın mı uyuyor musun?
ve Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'na bir teklifte bulunacağım.
Hocam sen nasıl Galatasaraylıysan Murat Özkaya da pek tabii Galatasaraylı.
Müsaade et.
Sen nasıl seviniyorsan Galatasaray şampiyon olunca tura çıkıyorsan Murat Özkaya da burada tura çıkmış.
Ben çuf çuf yapmıyorum. Ben de Turu'ya. Bir dakika, çok güzel.
Gomis'in
Çok.
He.
Şimdi beni açın.
arkasında bak dikkat edin. Gomis'in arkasına geçmiş.
Ben müsaade edin.
Arkadaşlar bizim bir vardı ya yaptığımız böyle, hatırlayın.
Ben bunak Alzheimer moduna geçmiş bir yaşlı amcanızım.
Estağfurullah. Sen öyle değilsin.
Lakin hala kafam ufak tefek çalışır. Benim gördüğüm şu.
Çıplak olduklarına göre burası saunada olmadığına göre soyunma odası.
Soyunma odası hocam.
Soyunma odası muhtemelen şampiyonluğun kesinleştiği maç sonrası.
Evet.
Millet yarı çıplak, önde Torreira'yı görüyorum. Arkada da o an için Eyüpspor'un resmi başkanı olan Murat Bey'i trencilik oynarken parantez aç, parantez aç, müsaade et.
Tamam, ne var bunda? Ya ne var bunda?
Ayıp ettim.
Çuf çuf yaparken görüyorum.
Ya bu ne çuf çuf ne demek ya?
Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu bir futbol federasyonu delegesi olarak Eyüpspor'un adının tıpkı Lokomotif Moskova, Lokomotif Sofya, Lokomotif
Ümit.
Aa.
Oslo gibi Lokomotif Eyüp Spor olarak değiştirilmesini arz ediyorum. Lokomotif Eyüp Spor.
Hocam bunları nereden aklına
Ne diyor bu ya?
Türkiye'de hiçbir şekilde Lokomotif diye bir takım yok.
geliyor senin ya? Hocam adam...
TCDD işte, TCDD.
Müsaade.
Hocam ya insanlar...
Lokomotif Eyüpspor diye.
Hocam bir dakika bir dur ya.
Bundan sonra bu hafta Galatasaray Lokomotif Eyüp maçını <laughs> beraber analiz edeceğiz.
Hocam bir nefes al ya. Hocam sen nasıl hasta Galatasaraylıysan
Pazar gecesi.
Ya hocam ya.
Ben asla Galatasaraylı değilim.
benim Murat kardeşim de Galatasaraylı.
Ben asla Galatasaraylı değilim.
Sen bir ultra aslansın.
Ben mi?
Aa!
Sen bir ultra aslansın.
Ultra Aslan Ahmet, Ultra Aslan Ahmet.
Hocam o da arkadaşın dişçi Seyhan söyledi.
Nerede olan arkadaşımmış benim Sayın?
Almanya'da beraber.
Hocam Buba'yı getireceğim
Beraber.
Ulan ona bildiği her şeyi ben öğrettim Almanya'da.
yine sana.
Dişçi Seyhan.
15 yaşındaydı.
Hocam bak Ali Kum diyor ki hoca ayıp ediyor diyor.
Kime? Kim?
Ben bir Trabzonsporlu olarak
Dişçi Seyhan.
Kim?
hocama yakıştıramıyorum diyor.
Kim?
Ali Kum.
Ali Kum.
Evet.
Tamam, okey. O zaman yani arkadaşlar
Nerede Ali Kum?
Trabzon'da maçtaydı.
Ha.
bir dakika.
Ulan bu Hüsamettin,
Şimdi burada bilim
Çok üzgün.
küçük Hüsamettin gibi bu nasıl bir şey?
adamı gibi. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Oslo kararı der ki topluma mal olmuş insanlar ağır eleştiriye uğradıklarında tolerans göstermelidirler.
Ha. Doğru.
Ben de Eyüp Başkanı, pardon, Lokomotif Eyüp Spor Başkanı Murat Bey'in
Ya hocam.
Hocam yapma ya.
Galatasaraylı oyuncularla çuf çuf yapmasını manidar buluyorum.
Hocam 2022-23 sezonu.
Şu görüntüyü alalım Ertem ya. Ayıp ya, al ya.
Bak hocam. Hocam şunu alalım arkadaşlar ekrandan ya.
Al şu görüntüyü.
Hocam hayır bir şey yok ki, kötü bir şey yok.
Ya tamam da hocaya laf vermiyor.
Hayır şunu söylüyorum. Şunu söylüyorum. Hocam o zaman Eyüpspor TFF 1'de.
Şunu bile bir şey arıyor şunun altında ya.
Bak TFF 1'de.
Hocam Ertem Murat Özkaya inkar etmiyor ki abicim.
Hocam ben sana bir sürü sayarım böyle çuf çuf yapanları bak. Hocam bir sürü çuf çuf sayarım ben böyle.
Hocam Murat Özkaya tribünden gelmiş bir Galatasaraylı.
Lafım yok.
Evet
İnkar etmiyor ki.
Evet.
inkar etmiyor ki.
Bunda bir anormallik yok ki.
Ama bu anormallik yoksa çuf çuf lafını da kaldırın.
Dur bakalım Eyüpspor Galatasaray maçını bir seyret bakalım ya.
Ne var abi çuf çuf maçında çuf çufta ne var?
Ya bunu öyle yorumlayamazsın. Bunu öyle yorumlayamazsın.
Hayır, çuf çufta ne var?
Yani senin bir kere renk taşın, biraz saygılı ol ya.
Beyler.
Sen bir ultra aslansın.
Bana şimdi ultra aslan diyor ya.
Galatasaray mahkemeye veriyor seni.
Küçükken Galatasaraylı olmam. Bir misal çok da fifi.
Hasta Galatasaray olmana rağmen mahkemeye veriyorlar.
Ya çok da fifi.
Hasta Galatasaraylı mahkemeye veriyorlar.
Ya neyi ben ne mahkemelerden döndüm, kralı verdi.
Hocam hasta Galatasaraylı olmana rağmen seni mahkemeye veriyorlar. Görüyor musun?
Hadi bu konuyu kapatalım hocam.
Çok da fifi. Hayır, niye kapatıyoruz?
Çok çok uzadık.
Niye?
Dolayısıyla üzüldüğüm, sırtımdan hançerlendiğimi hissettiğim bir gece yaşıyorum. 40 yıllık dostum kardeşim Sinan Engin ve 20 yıllık kardeşim ki bunlar çok namuslu iyi insanlar.
25 hocam.
Bu akşam Bana çuf çuf dansı yapan Murat Bey'i, ki Murat Bey'e hiç tanımam hayatımda, sempatim de var ayrıca.
Hocam sen kendin demedin mi Galatasaraylı olduğunu?
Çuf çuf dansı yapan lafı bir tek çuf çufa taktılar.
Hocam ağır oldu.
Ben hepsinden özür diliyorum. Lokomotifçi Murat Bey diyorum ve bundan sonra Eyüpspor'un adı da Lokomotif Eyüp. Çok da havalı, karizmatik bir şey.
Hadi geç hocam ya,
Hocam evet,
Tamam, buyurun.
yeter ya.
konu değişti. Şimdi